İstanbul'da modern ve depreme dayanıklı bir hastane yükseliyor. Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi. dokuz yüz kırk iki milyon lira yatırım maliyetine sahip bu dev hastane, sağlık yapıları alanında ilk ve öncü projelerden biri. Kartal'daki bu hastaneyi diğerlerinden ayıran pek çok özellik var. Bunlardan en önemlisi deprem anında kesintisiz hizmet vermek için tasarlanmış olması. Bunun için deprem yüklerini aktarmadaki en etkili tasarım sistemi olan sismik izolatör teknolojisi kullanıldı. Ve üç yüz üç bin metrekare büyüklüğüyle İstanbul'da yükselen bu hastane, temelinde kullanılan sekiz yüz elli beş izolatör sayesinde dünyanın en büyük sismik izolatörlü yapılarından biri oldu. Bu teknolojiyle bina deprem anında her yöne doğru seksen iki santimetre kayabilecek şekilde tasarlandı. İ P K B ile yeniden yapılan Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin mimari tasarımı da şimdiye kadar görülen hastane tasarımları arasında tabuları yıktı. Hastane mimarisinde çalışanlardan hastalara kadar herkesin fiziki ihtiyaçlarının yanı sıra psikolojik ihtiyaçlarına da özen gösterildi. Özellikle gün ışığından maksimum seviyede yararlanmak mimaride en çok dikkat edilen konulardan biriydi. Hastanenin dış mimarisinin yanında iç mimarisi de hasta odaklı bir vizyonla tasarlandı. Maksimum kapasitede çalışacak şekilde dizayn edilen hastanede hasta mahremiyeti ve konforu ön planda tutuldu. Son teknik ve teknolojiyle donatılan hastane projesinde sekiz yüz yirmi altı araçlık kapalı, sekiz yüz altmış araçlık açık, toplam bin altı yüz seksen araçlık otopark ve bir helikopter pistine de yer verildi. Bina, depreme karşı güvenli olması, insan odaklı mimarisinin yanında çevre dostu akıllı bina özellikleriyle tasarlanarak Türkiye'nin ilk LEED Gold sertifikalı kamu hastanesi oldu. dört megawatt gücünde trijenerasyon seti, afet durumlarında hastanenin kesintisiz hizmet vermesi için on dört adet bin iki yüz elli kilowatt jeneratör, dokuz yüz yirmi metrekare alanda dört yüz seksen dört adet güneş enerjisi paneli bu dev binayı ısıtmak, soğutmak ve taze havayla beslemekle görevli. Türkiye'nin ilk risk azaltma projesi İSMEP kapsamında inşa edilen Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi artık göreve hazır. İnsana ve doğaya saygılı, yenilikçi ve katılımcı yaklaşımlarıyla İ P K B, İstanbul'un ve İstanbulluların geleceğini güçlendirmeye devam ediyor.